Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda çok güzel, çok farklı bir anahtarlık modelinin yapılışını göstermek istiyorum sizlere. Bu anahtarlığı yaparken perde düğmelerini kullanacağım arkadaşlar. Yani bir tane perde düğmesi yeterli olacak. Tığım 2 mm arkadaşlar. İplerim YarnArt. Mavi rengimle başlıyorum. Hemen yapılışına geçelim. Bu arada eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup yeni videolarımdan da haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir tane zincir çekerek ipimi sabitledim. Ardından evet düğmemi aldım ve bu şekilde sabitledim. Sık iğne yapıyorum. Toplamda 10 tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. 10 tane sık iğneyi yaptım. Bir zincir çektim ve geriye dönüyorum. Hemen ilk sık iğneye batıyorum. Tekrar sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Hepsinin tepesine birer kere batarak. Evet, birer kere batarak sık iğne yapmaya devam edelim. Evet, bu şekilde arkadaşlar hediyelik olarak düşünebilirsiniz. Okullarda çocuklara örneğin özel günlerinizde hediye olarak bu tarz anahtarlıklar yapıp dağıtabilirsiniz arkadaşlar. Burada 4 zincir çekiyorum. Arkaya döndüm. İlk sık iğneyi atlıyorum. İkinciye batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Bir tane atlayıp ikinciye batıyorum. Aynı şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Toplamda 5 tane şöyle bir boşluğumuz olacak. Evet, sonuncuya battım. Bir zincir çektim. Arkaya döndüm. Önce bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra doladım. Yalancı trabzan yapıyorum bir tane. Tekrar doladım. İkili trabzan yapıyorum. 5 tane ikili trabzan yapacağız arkadaşlar.
5 tane ikili trabzanı yaptım. Tekrar doladım. Burada yalancı trabzan yapıyorum. Sonrasında aynı boşluğa batarak sık iğne yapıyorum. Şöyle bir tepecik oluşturuyoruz. Sonra yan taraftaki boşluğa geçiyoruz. Sık iğne ile kapadık. Tekrar dolayıp yalancı trabzan yapıyoruz. Doladık. Burada 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet, tekrar doladık. 5 tane trabzandan sonra bir tane yalancı trabzan yapıyoruz. Sonra sık iğne yapıyoruz. Evet, bu şekilde tepelerimiz oluşuyor. Yan tarafa sık iğne yaparak geçiyoruz. Evet arkadaşlar, diğer kalan 3 boşluğunda içini aynı şekilde dolduralım. Evet, tamamladım ben arkadaşlar. Görüntüsü bu şekilde oldu. Şimdi buradaki sık iğnenin olduğu boşluğa geliyorum. Kaydırma yöntemiyle burada 15 tane zincir çekiyorum. 15 tane zinciri çektim. Yine aynı boşluğa batarak kaydırma yöntemiyle buraya sabitliyoruz zinciri. Burası anahtarlığımızı takmak için olacak arkadaşlar. Bir tane de zincir çektim ben. Kesebiliriz ipimizi. Penseyle ucunu da açıp takabilirsiniz arkadaşlar. Bu ipi de arada gizleyeceğim. Şimdi mavi renkle işim bitti. Evet, üzerine bir kat da şu şekilde şuradan, evet, bir tane zincir çekiyoruz. Sonrasında buradan zincirimizi bakın böyle arkadaşlar batarak süslemesini yapmaya devam ediyoruz. Bakın bu tepelere yaptığımız ikili trabzanların tepesine bu şekilde süsleme yapıyoruz arkadaşlar. Evet, zincir görünümü oluyor. Evet, her birinin tepesine batarak devam ediyoruz.
Evet, şimdi buraya kadar gelelim arkadaşlar. Ben kamera arkasında gelip yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şimdi ben etrafını tamamladım. Şuradaki orta kısma geçiyoruz. Bakın bu ortadaki başta yaptığımız sık iğnelerin üzerinden de devam ediyoruz. Evet, başladığımız noktaya gelene kadar devam edelim. Evet. Bu şekilde tamamladım ben. Şimdi ipimi şuradaki boşluktan arkaya alıyorum. Arkasının görüntüsü de bu şekilde oluyor. Hemen bağlıyorum burada ipimi. Bağladıktan sonra gizliyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ipini de gizledim ben. Arka görüntüsü bu şekilde. Önü de bu şekilde oldu. Evet, videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Fikirlerinizi yoruma yazarsanız çok sevinirim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.